Eşitsizlikten ve adaletsizlikten nasibini alanların başında da engelliler geliyor. Engellilerin yaşadığı sorunların çözümü, gerek protez ortez ve gerekse ekonomik zorluklar ve gerekse eşitsizlikler vesaire uzun yıllar süren çalışmalarım oldu. Ülkemizin en büyük sorunu eşitlik ve adalet. Eşitsizlikten ve adaletsizlikten nasibini alanların başında da engelliler geliyor. Yaşlılar geliyor, çocuklar geliyor, yoksullar geliyor. Yani dezavantajlı gruplar. Engelliler de bunların başında. Dün yaptığım gibi bugün de belediye başkanı olduğumda yardım etmek, sorun çözmek, çocuklarla yan yana geldiğimde eğilmek, onunla göz göze gelmek bana inanılmaz bir enerji veriyor. Bana düşen şey bir, yapılamayacak şeylerin peşinden koşmamak. İki, yapılabilecek bir şey için, yapmak için karar verdiğimde o kararın gereğini yerine getirmek. Yaparsanız göreceksiniz, kurduğunuz hayalleri gerçekleştirmek mümkün ve kolay.